Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda genellikle format sonrasında karşılaştığımız Opera ve diğer tarayıcılarda oluşan bağlantınız özel değil hatasının çözümünü göstereceğim. Benim sorunum N on bir, Trendyol gibi alışveriş sitelerinde oluşmuştu. Farklı sitelerde de aynı hatayı alabilirsiniz. Bu gibi hatalarda ilk önce tarayıcının ayarlar bölümünden site için engelleri kaldır gibi seçenekleri denemeliyiz. Eğer sonuç vermiyorsa diğer bir seçenek bilgisayarımızın saatini ve tarihini kontrol edelim. Tarih ve saat güncel, hatamız hala devam ediyorsa şimdi göstereceğim çözüme geçebiliriz. İlgili siteyi açtığımızda hata mesajının altında bulunan anlamama yardım et butonuna tıklıyoruz. Hatanın güvenlik sertifikasından dolayı kaynaklandığını belirten bir yazıyla karşılaşıyoruz. Yine de denediğimiz bu siteye güveniyorsak en alttaki sekmeden devam et dediğimizde siteye giriş yapabiliriz. Fakat adres çubuğunun solundaki güvenlik durumunun tehlike işareti gösterdiğini görmekteyiz. Bunun nedeni sitenin sertifikasının hatalı veya olmayışıdır. Bu hata çözümlemesi için birden fazla çözüm yolları mevcuttur. Benim denemiş olduğum bu sitelere girebilen bir başka bilgisayardan aynı siteye giriş yapıp adres çubuğundaki güvenlik kilit simgesine basıp sertifika yolunu seçerek ne tür bir sertifika kullandığını buluyoruz. Daha sonra bu sertifikayı bulmak için denetim masası, internet seçenekleri, çıkan menüden içerik ve açılan pencerenin orta kısmında bulunan sertifikalar butonuna basıyoruz. Buradan ilgili diğer açmayan bilgisayarda olmayan rootcaR üç sertifikasını seçip pencerenin altında bulunan ver seçeneğine tıklayarak bir örneğini flash belleğimize ayarlarını değiştirmeden aktarıyoruz. İşlem sonundaki aktarım başarılı mesajı ile sonlandırıyoruz. Flash belleğimizi diğer bilgisayarımıza takıyoruz. Yine denetim masasından sertifikalar bölümünü açıyoruz. Bu sefer pencerenin altındaki al seçeneğine basıp flash'ımızdaki sertifikayı gösterip ilerle ilerle diyerek alma işlemi başarılı yazısını gördüğümüzde aktarım tamamlanmış oluyor. Bu işlemden sonra bilgisayarı yeniden başlatarak daha önce giremediğim siteyi denediğimizde ünlem işareti yerine güvenli anlamındaki kilit simgesinin geldiğini görüyoruz. Umarım sorununuz bu şekilde çözülmüş olur. Ben de işe yaradı ve sizinle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.